Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'a özel egzersiz serimizin dördüncü ve son haftasında yine beraberiz. Her hafta olduğu gibi ilk beş dakika yürüyüş temposunda yürüyor olacağız ve hemen ardından minik dumbbelllarımla sizlere bölgesel egzersizde eşlik ediyor olacağım. Eğer evde dumbbellınız yoksa su şişelerini kullanabilirsiniz. Eğer çok halsiz hissediyorsanız, özellikle iftardan önce benimle bu egzersizi yapıyorsanız hareketlere ağırlık olmadan dumbbellsız da eşlik edebilirsiniz. Hadi bakalım, süper bir Ramazan ayı geçirdik hep birlikte. Son haftada da gücümüze güç, enerjimize enerji katmak için beraberiz. Hazırsanız başlıyoruz. Dördüncü haftada yürüyüş temposuyla başlayan bir egzersizde beşinci dakikayı akıllı saatimde sizler için ayarladım. Kolları kullan. Yüzündeki tebessüm eksik olmasın ve kendine teşekkür et. Son haftada düzenli egzersiz yaptın. Bana mutlaka gelişimini, geçirdiğin bu dört haftayı yorum olarak yaz. Özellikle Ebru Karaduman Official Instagram hesabından da sizlerle maksimumda etkileşimdeyim. Oradan da bana yazıyor olabilirsin. Bekliyorum yorumlarınızı. Seneye bakalım nasıl bir egzersiz serisi bizimle olsun diye hep birlikte karar verelim. Haydi bakalım, yürüyüş temposunda kolları kullanıyorsun ve hatırlayalım. Çenemizle göğsümüz arasında bir tenis topu var, unutma. Başının üzerinde bir mıknatıs var, unutma. Omurga sağlığı önemli. Hep dik, hep dik, başımız dik. Vücudumuz, omurgamız dik ve hep ileri, hep ileri diyorum. Hep ileri bakıyoruz beraber. Spor yaparak hep güçlüyüz, hep daha enerjiyiz ve çok sağlıklıyız. Böyle düşün. Biliyorum oruç tutarken halsiz olabilirsin. Başın dönüyor olabilir, yorgun olabilirsin. Eğer özel bir sağlık problemin varsa mutlaka doktoruna danış. Ama hayır yok, sadece halsiz hissediyorsan uzun süreli açlıktan dolayı birazcık elinden geleni yapmaya çalış. Kendini bana bırak. Yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalış. Hareketli kal, gerçekten yeterli. Size güveniyorum. Hadi bakalım. Bu kadar bıdır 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 konuşmamın sebebi sizi maksimumda aktif ve dikkatinizde pür dikkat tutabilmek. Yine yorum yazın. Yani yeter ya, yeter ya, ne çok konuşuyorsun diyorsan yazın, susacağım. Yani sanırım başarabilir miyim bilmiyorum. Denerim en azından. <laughs> <laughs> Hadi gel şimdi beraber bak. Şöyle elimi koyuyorum kalça kemiğimin üzerine, sol elimi. Sağ elimle hop bir, hızlı hızlı, iki, öne, hop, üç, dört, kendi kendime gülüyorum artık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kol hep burada kalıyor. Yana bir, iki, biraz geriye açıyorsun bu arada. Yani yana dedim ama hani biraz geriye de gidebilir. Hop. Yürüyüş temposunu bırakma. Bu denge ve koordinasyonunuzu da geliştiriyor aynı zamanda ve tabii ki kol kasları da aktif. Hop. Şimdi gel diğer kol. Hop. Öne. Bir, iki. Nefes ver. Üç. Ver nefesini. Dört. Hadi dostum. Beş. Son beş. Bırakma. Dört. Kolun tutulabilir. Normal. Üç. İki. Gel yana. Hop. Aç. Bir. Hop. İki. Adımlara dikkat. Üç. Ver nefesini. Dört. Harikasın. Süpersin. Bırakma. Bırakma. Ve şimdi diğer kolunu da al. Beraber aç. Sarıl kendine. Aç, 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 aç. Kendine sarıl. Aç, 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 aç. Sev kendini. Süpersin. Ve şimdi gel burada. Ellerim aktif bak. Avuç içlerimi açıp kapatıyorum. Bacaklar da hiç durmuyor. Hiç durmasın. Durmasın, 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 durmasın. Nefes al, nefes ver. Sadece avuç içlerini açıp kapatarak kol kaslarının gelişimini sağlayabilirsin. Bunu her zaman, her egzersizde denk geldiğinde, yeri geldiğinde söylüyorum. Nefes al, nefes ver ve şimdi biraz adımlama yapacağız. Bu adımlamada bir, iki, üç, dört. Kapalı bacak. Sağ, sol, sağ arkaya, sol arkaya. bir, iki, üç, dört. Kollarım biraz artık sanki bir robot gibi eşlik ediyor bana. Gör bunu. Fark et. Çat, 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 çat. Öne, arkaya. Öne. Ver arkaya ayakları. Hop. Solla başla. Sol, sağ, sol, geri, sağ, geri. Sol, sağ, sol, sağ. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. Harikasın. Devam, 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 devam. İnanamıyorum. Zaman inanılmaz hızlı geçiyor. Son otuz saniye. Çek. Çek dizleri, çek. Çek asker, çek. Çek. Çek, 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 çek. Süpersin. Son dört, üç, iki ve yürü, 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 yürü. Nefes al, ver. Yürü. Nefes al. Ver, yürü. Nefes al. Ver, yürü. Ve çok az kaldı. Son saniyeler. Dadararam, darararam.
Evet, onuncu dakika başladığına göre al dumbbell'ları. Hadi gel bakalım şimdi. Buradasın. Dumbbell'lar elinde. Kitle ellerini göğüs hizasında. Hop, sağ bacak bir, iki, üç, dört, beş ve altı, yedi ve sekiz, dokuz, on. Aynı bacak. Öne destek bacağım, sol bacağım hafif bükük. bir, iki, üç, dört, süpersin. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı bacak geriye, kollar aktif kalsın dumbbell'larla birlikte. Hop, bir, iki, üç ve dört, beş ve altı, yedi ve sekiz, dokuz, on. Hemen bu sefer kol şeklini değiştiriyorum. Buradayım. Sıkı kollar, vücut dik. Sağ öne değil, önce yanaydı. Hop başla yana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Öne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve son. Hep birlikte on, dokuz, sekiz, yedi. Ver nefes, ver nefes. Son dört, üç, iki, bravo bravo. Şimdi bacakları aç, topuklar birbirine baksın. Sumo squat'ta minik bir hop. Nefes al, hop yukarı. Derin nefes al ve zorlandığın noktada nefes ver. Dördüncü haftada enerjimize, enerji gücümüze güç katarken birazcık hızı arttırdık. Eğer bu antrenmanı denedin ve oruç tutarken sen baktın çok nefes nefese kalıyorsun. Hemen birinci haftaya, ikinci haftaya ya da en sevdiğin hangisi ise üçüncü haftaya geri dönüp diğer egzersiz serilerini de uygulayabilirsin. Önemli olan Ramazan ayı boyunca düzenli olarak oruç tutarken benimle egzersiz yapıyor olman. Bir hop, iki hop, üç hop. Derin çömelmeyi fark et. Derin değil de aslında hafif çömelmeyi fark et. Çok pardon. Hafif çömelmeyi fark et. Kolları da kullandın ve şimdi yukarıdayız. Gel bir dinlenme. Bacaklarını kapat. Sağ kolunu kaldır ve sağ kol insin ve yukarıya arka kol kası, triceps, tuzluk kası çalışsın. Hop. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Bunu yaparken kolun çok gitmesin. Bana eşlik et. Son dört. Ver nefes. üç, bravo. Hop, nefes ver. iki. Bir tane daha. Gel hemen diğer kol. Nefes al. Nefes ver. Derin nefes al, nefes ver. Süpersin. Son beş. Hop. dört. Bravo. üç.
ve iki ve harikasın. Hemen süremize bakalım. Süper. Son olarak bacakları ayakta son olarak bacakları omuz genişliğinde aç ve oblik. Şöyle simit bölgesini aktif et. Simitler yansın. Şu oblik yani yan karın dediğimiz belimizin çevresini saran ve genelde gitmesi çok zor olan o bölgeyi birazcık şöyle şöyle çalıştıralım. Nefesini ver. Hep burnundan nefes al ve bir mum üflüyormuş gibi nefesini ver ve şimdi aşağıda benimle buluş. Gel bakalım, yavaşça kontrollü bir şekilde oturuyoruz. Sırt üstü yavaşça yatıyorum ve bacaklarımı masa pozisyonuna kaldırdım. Kollarım da yukarıda. Her nefes verişimde hop bir bacak uzuyor. Derin nefes al. Nefes ver, uzasın. Bir sağ bir sol. Karın aktif, kollar aktif, bacaklar aktif. Tekrar iletiyorum. Eğer dumbbell'larla yapmakla zorlanıyorsan her şeyi ağırlıksız yapabilirsin. Hiç problem yok. Önemli olan kendi hareket kabiliyetinde, gücünde ve Ramazan ayı içerisinde enerji kullanımına göre bana eşlik etmen. Elinden gelenin en iyisini yapman gayet yeterli. Hop! Çift bacak yapabilenler istersen sadece bekleyebilirsin. Son üç, hop, iki, bir tane daha, hop, bekle, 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 bekle ve bırak. Bravo. Şimdi burada wow, aktif kal. Hop, kollar bas, press. bir, iki, süpersin. üç ve dört. Gel gel gel, göğüs de çalışsın kollarla birlikte ve son iki, hemen geldin, süpersin. Şimdi tekrar bacaklarımı masa pozisyonuna aldım. Dumbbell'ımı bir tane olarak kullanacağım. Şimdi burada yapabildiğim kadar hop uzanıyorum. Bir sağ, bir sol bacağıma uzandım. Son üç, çok azar azar gidiyorum. iki ve şimdi yavaşça yüzüstü dönüyorum. Şöyle bir süreyi kontrol edeceğim. Evet. Gel yüzüstü dön. Dumbbell'ın elinde. Bak bana. Şimdi hop birazcık Şöyle şınav pozisyonuna geliyoruz. Çok kolay olmayacak. Eğer çok zorlanıyorsan dizlerin yerde olabilir. Okey. Dumbbell'larında tutacak yerin yoksa dumbbell'sız, ağırlıksız yap. Burada bekliyorsun bak. Bir hop, iki hop, sağ bacak aç, sol bacak aç. Eğer dediğim gibi benim gibi dumbbell'ların eğer elini acıtıyorsa onları bir kenara bırak. Tamam mı? Buradasın, hop, çek. Bir, iki, sağ, aç, sol, aç. Sadece üç tane daha yapacağız. Hop, biliyorum zor. Hop, hop, hop. Son. Üç. Hop, hop. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir. İki. Son kez yapıyorsun. Plank'te bekleyeceğiz. Beraberiz. Haydi. İftardan önce benimle olanlar, biliyorum şu an halsiz, yorgunsunuz ama yemek yediğinizde kendinizi mükemmel hissedeceksiniz. Kal son üç, iki ve gel. Wow. Al dumbbell'larını eline, ayaktasın. Artık sona geldik. Wow, tekrar bir yürüyüş temposuna geldik bunu yaparken. Hop, şöyle kollarını kaldır, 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 çevir. Derin nefes al, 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 arkaya çevir. Bir tane daha gel, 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 çevir ve şimdi üç tane öne, bir, iki ve üç. Bırak dumbbell'ları, kurtul artık dumbbell'lardan. Süpersin. Hadi gel, son hareket. Bir, iki ve ve kendini alkışlamaya hazır ol. Ramazan ayının son haftasında, dördüncü haftada bir tık antrenmanın şiddetini, tonusunu, aksiyonunu arttırarak bu antrenmanın da sonuna hep birlikte geldik. Bir yıl daha Ramazan ayını geride bırakıyoruz hep birlikte. Umarım sağlığın, saatin, keyfin, enerjin, her şey yerindedir. Huh. Huh. Hocanız da yoruldu konuşurken. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli, çok değerli. Gerçekten bu hayat enerjimi kamera önünde sizlere aktarabilmekle ilgili bu hayat enerjimi, bilgimi, gücümü, her şeyimi size borçluyum. Yorumlarınızı keyifle takip ediyorum. Lütfen beni bu arada Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan da takibe alın. Çünkü günlük spor motivasyonunu orada sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi herkes kocaman kendini alkışlasın ama çok güçlü. Bu her seferinden farklı olsun.
Çok güçlü alkışlasın. Kendine sarılıp sevsin. Tebrik ediyorum sizleri. Harika bir iş çıkardık. dört haftanın sonuna geldik ve nice nice iyi günlerde, güzel günlerde, böyle hayırlı Ramazanlarda hep birlikte buluşalım. Dediğim gibi egzersizlerinizi bu arada farklı farklı şekilde de bu hafta, eğer şimdi dördüncü haftanın ilk günündeyseniz her gün bir antrenmanı yaparak harmanlayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı beslenin, bol bol su için, iyi uyuyun. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, sporla kalın.